Zannederim hayatımın en büyük krizini yaşarım. Düğün benim düğünüm ama herkes kendi derdinde ya. Herkes bir alem, her kafadan bir ses çıkar. Sanki ben değil onlar evlenecek. Mesela annem.
Ben kızımı bir defa evlendireceğim. İsterim ağızlı yüzlü bir şey olsun.
Tabii Cem'in annesi, yani kaynanam da var yani tabii.
Oğlum benim gibi düşünür ama kız tarafı.
Hadi bunları boş ver. Evleneceğim adam da elinde hesap makinesi hesap yapar ya.
Bir kısmı bunların yüzlük taksa. Dedik 20 kişi çarpı 100. Bir kısmı da 20'lik takacak. Zaten rağbette olan 20'dir bu ara. Aşağı yukarı 1500 kişi.
Hayır yani bir kişi de yapıcı olsun. Anlasınlar beni. Kendi dediklerinde diretmesinler.
Bizim de gitmediğimiz düğün var. Yakın çevre yüzlerden atsa 55 bin civarı bir para. Bence iyidir ya. Tebrikli yapalım.
Of.
Benim abam bir gelin buldu oğlum. Aman Allah'ım illallah çektirdi bize.
Gelecek 3000 kişi.
Her şeyi yükseklerden uçar.
Ben de 3 saat ayakta dikili duracağım.
Kimse bana yardımcı olmasın zaten. Olmayın be, olmayın. Evlenmeyeceğim zaten. Olmayın, olmayın, istemem.
Yok, çekemem.
Öderik beyaz eşyamız olsun en azından. Bir yöküm paramız olur elimizde. Ya atarık bankaya, faizini yerik.
Babam desen onun derdi apayrı. Davetiyemiş dağıtmayacak.
Ben gideceğim. Daha diyecek bana ki sen benim düğünüme gelmedin. Ben de o davetiyeyi yırtar, atarım. Yüzüne atarım.
Bunun daha gelinliği var, damatlığı var. Salon süslemesi var, arabası var, fotoğrafçısı var.
Söyledim, söyledim oğlum ama oğlum kararsız, böyle morali bozuktur.
E canım, yemeğin tabağına 100 milyon verecek, 20'şer milyon takacaklar, gitsinler bize. Zarar edecek biz bu işten. Eksik kalsın öyle düğün, evlenmem daha iyi.
Düğün yemekli olacak, ben bir gece yaşayacağım bunu.
Oğluma da söyledim ki yani bize göre değil bu kız. Sana bir başka şey bulalım, başka kız bulalım. Yani bulunmaz Hint kumaşı değil ya.
Ben anamla konuştum, bizim aile kalabalıkmış dedi bana. Onun için tebrikli yapmaktan taraftarım. Senin aileden zaten çok gelecek olan yok ama.
Ben 3000 kişiyle mi öpüşeceğim?
Ama yok, olur mu hiç? Bizde 10 tane gelin, 10 tane damat var.
Hısım akrabası çokmuş damat tarafının.
Zaten gelenlerin yarısı para takmayacak.
Çünkü bizim yoktu.
Oğlum da işte sevdi diye elimiz mahkum. Bakalım nereye kadar sürecek.
Allah'tan hepimiz tek Bir konuda, tek bir konuda hemfikir olduk.
Pastişler Narin'dendir ha.
Kurabiyelerinin de hastasıyım.
İçi dolular Narin'den.
Narin'in olmadığı bir düğüne gitmem.
Narin'in pastişini yemezsem olmaz.
Gerçekten ciddi ciddi. Ben illaki Narin olsun isterim pastiş.
Ne anladım ben bu düğünden?
Çünkü yani Narin pastişleri gerçekten dört dörtlük.
Hayata farklı pencerelerden bakanların bile lezzete aynı pencereden bakması mümkündür. Narin Unlu Mamülleri kurabiye ve pastiş çeşitleriyle düğün mevsimini selamlıyor.